Selam arkadaşlar. Bugün damat çeyizini götürüyoruz. Çeyizimi çok beğenmiştiniz. Çok sorular sormuştunuz. Dedim bunun kesinlikle damat kısmını da çekmem gerekiyor. İlk olarak gelin çeyizim için işte ne gerek vardı, sırf adet diye böyle şeyler yapmaya gerek var mı tarzında çok fazla yorum gelmiş.
Yo.
Öncelikle ilk başta da söylediğim gibi biz sadece ihtiyacımız olan ürünleri aldık arkadaşlar. Damat çeyizi de aynı şekilde. İlk olarak damat figürlü valizlerimizi görüyorsunuz. Gerçekten bunun için çok fazla uğraştık. Burada çerezlerimiz var ve en sevdiğim kısım yine kişisel bakım kısmı. <laughs> Nişanlım benim çeyizimde jest yapıp Dyson almıştı. Ben de ona Fenerbahçe'nin yeni formasından aldım. Burada artık çeyizlerimizi açmaya başlıyoruz.
Aldım.
İlkinden bornoz seti ve günlük kullanacağı terlik. İkincisinden pijamalar ve iç çamaşırları. Üçüncüsünden de klasik gömleği çıkıyor.
Yo.
Formanın paketlemesinde Hatçik inanılmaz uğraştığı için bu görevi ona verdik ve açıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir forma. Bu arada gelin çeyizindeki bütün ürünleri benim seçtiğimi söylemiştim.
Ma.
Damat çeyizindeki ürünleri de tabii ki Necdet seçti. Şimdi yavaş yavaş valize geçiyoruz. Valizlerdeki ürünler genellikle annemin yaptığı ve seçtiği ürünler.
Burada
Burada çeyizleri elinde leblebi yiyerek izleyen bir Bereniko görüyoruz. Tatlılığa bakın. <laughs> Yavaş yavaş çeyizlerimizin sonuna gelirken bu süreçte benden çekmemi istediğiniz videolar varsa mutlaka yorumlara yazın. Kesinlikle sizin için çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.